Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı, ilk kıvılcımı Kahramanmaraş'tandır. Nihayeti de 30 Ağustos tarihi zaferimizdir. Kahramanmaraş'ta Kurtuluş Mücadelesi başlar. Ülkenin her tarafı işgal edilmiş olan ülkemizin her tarafında o işgalcilere karşı silahı olmayan, donanımlı ordusu olmayan ama yüreği olan, imanı olan bu millet ayağa kalkar. Ayağa kalkar, işte Kahramanmaraş'ta o ayağa kalkışın başlangıcıdır. Sonra 24 Ağustos'ta, yani bundan 99 yıl önce Mustafa Kemal Atatürk'ün koordinesinde, yönetiminde son noktayı koyar. 30 Ağustos Zafer Bayramı'dır. Türkiye'nin yeniden şahlanışının, yeniden bir destan yazışının önemli bir günüdür. Dolayısıyla artık ülkemiz, Türk milletimiz, vatanımız o işgalcileri memleketimizden, vatanımızdan kovmuşlardır ve özgürlüğünü, bağımsızlığını bir defa daha kazanmışlardır. Zaten bu ülkeyi, bu milleti de o mandacıların yönetemeyeceği o günden bellidir. Bu ülke hiçbir ülkenin esareti altında, onların mandası altında yaşayamaz. İşte bugün o güzel günün, yani o destan gününü çocuklarımızla beraber, aileleriyle beraber yaşayalım, kutlayalım istedik. Doğrusu bugün bizlerle beraber bu çocuklarımız güzel şeyler gösterdiler bize. Bu ülkenin geleceğinde olacağını da gösterdiler. Aileleriyle bizler beraber oldu, aileleri de bizlerle beraber oldular.
Güzel.
Ne yaptın, eğlendin mi?
He, öyle.
Eğlendin mi?
Hı?
Bir el salla bak. El salla.
El salla, el salla. Kalp yap bir de kalp.